Bursa'nın ismini tüm Türkiye'ye ezberletti.
Osman abi bir saniye. Baş pehlivanlık güreşlerinde Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımızın, Bursa'mızın tek baş pehlivanı Yalçın Öncül galip, alkışlıyoruz.
Bursa Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz adına güreş yapıyor. Hamza Orhan, Bursa Yıldırım. Allah Allah. İllallah Muhammedur Resulullah. Yarı finale giden yiğit aslanlara hep birlikte diyelim maşallah, Allah devam versin. Toz, toz koparan destek geç.
Osman abi devam et, devam et. Boy varsa al hemen.
Tozkoparan boyu yarı final. Ali Duman, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş Bey'in pehlivanı.